M L P Ben kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Derpy. Bugün sizlerle birlikte oda turu videomun yorumlarında bir arkadaşımızın istemiş olduğu videoyu çekeceğiz. Aslında o videonun içinde ben bahsetmiştim kitaplığımı gösterirken. Ee, eğer isterseniz resimlerimi gösterdiğim bir video çekebilirim diye ve bir arkadaşımız istemiş. Ben de onu kırmadım ve bu videoyu çekmeye karar verdim. Hızlıca başlayalım. Öncelikle renkli olan resimlerimden başlayacağım. Burada full kara kalem resimlerim var. Renklilerde de çoğunluğu yüzde doksanı falan pony arkadaşlar. Bunların büyük çoğunluğunu da bu arada onuncu sınıfta falan yaptım pandemi dönemlerinde. Ve başlayalım. Bayağı özenmeye çalışıyorum. Burada sevdiğim birkaç pony çizmişim. <laughs> Button Bell, Rainbow Dash, Flower Wishes. Saçları yeşil diye bu arada. Ve Coloratura var. Rainbow Dash ve Fluttershy var. Böyle teker teker göstereyim. Bu bir yerde vardı ve böyle bir yazı yazıyordu. Göstere göstere geçeceğim çünkü gerçekten çok var Rarity'ler. Bu birinin base, base'iydi. Yani base pony'siydi kendi yaptığı. Ben de beğenip çizmiştim sanırım, öyle bir şeydi. Sugar Bell var. Bu Big Mac'in manitası mıydı? <laughs> Öyleydi sanki. Pinkie. Sweetie Belle. Bir tane kanal vardı. M L P Sweetie Belle olabilir mi? Sanki çok eskiden öyle bir şey vardı. O bir videosunda o çizmişti ya da başka biri de olabilir. Resim çizen birinden bakarak çizmiştim çünkü bunu. Aa, bu bilmem kaç aboneye özel çizmiştim bunu arkadaşlar. Kanalımda videosu var, hatırlıyorum. dört yüzdü galiba. dört yüz, yok. dört yüzden önce. iki yüz abone falan özeldi galiba. Bulabilirsiniz, kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Burada Twilight var. Düz çeviremeyeceğim şu an. Aa, içinden resim çıktı. Evet. Ablam versus ben videosu yapmıştık bunu da. Bu benimki. Bu da ablamınki. <laughs> My name is Pinkie Pie yazmış. Koca kafalı. Ne? Bu harika bu. Neyse. Bu benim Pinkie. Apple Bloom. Bir tane pony çizim uygulaması vardı. Bunu ve şu Luna'yı oradan bakmıştım. Gerçekten. Hmm, şarjım bitti. Yani azaldı. O yüzden flash kapandı. Sorun olur mu? Yani çok sorun olmaz herhalde arkadaşlar. <laughs> Bilemeyeceğim. Trixie. Ya da durun şarja takayım hemen. Arkadaşlar taktım ama yine pil gücü zayıf diyor. Neyse. Şu anlık böyle devam edelim. Trixie demiştim. Aa, bu sayfa çok tatlı. Pinkie Pie'lar. Sığdırabilirsem. Pinkie'ler. Ben böyle yapmayı çok seviyordum. Böyle bir sayfaya bir sürü böyle. <laughs> Bu da ona benziyor. Yalnız şu resim şeylerini çok kötü boyamışım. Şunu ben biraz geri mi alsam?
Şöyle resimli bir Apple Dash Rainbow Jack <laughs> sayfası. Anam, burada minik Fluttershy var. Bunları kliplerden S S alıp çizmiştim. Şunu şunu falan. Hatırlıyorum. Ha, bu da öyle bir sayfa. Pinky Mina olan. Devam edelim. Fluttershy'lar var. Spitfire Fluttershy'e bağırıyor. Çok ayıp. <laughs> Ay, kıyamam. Yo, Daring Do. Rainbow Dash. Daring Dash. Çok tatlı lan. Abi ben bunun custom'ını da yapabilirim ama daha çok erkek pony olsun istiyorum arkadaşlar. <laughs> Custom ponylerde geleceğe yatırım, film falan çekerim. Erkek karakter lazım. Derpy hariç. <laughs> Hmm, Mini Rainbow Dash var. <laughs> Small Dash yazmışım. Ne kadar doğru bilmesem de. Aa, bu resmi nerede çizdiğimi hatırlıyorum. Bir de küçükken yapmıştım lan ben bunu. Burada daha ortaokula gidiyordum. Ben onuncu sınıf dedim ama sonlara doğru ona giderken falan çizmiştim. Burada daha ortaokula gidiyorum. Karpuzlar var. <laughs> Çok tatlı. Really pie. Really pie. Bu hatta ay neydi bu? İnsanlar atmıştı bunları ve ben onları çizmiştim. Onların istediği resimleri çizmiştim yani. Biri bunu, biri bunu, biri bunu, biri bunu. Onları atmışlardı. Ben de onları çizmiştim. Bu, bu zaten bu ikisi birinin base'i. Bunu da küçükken yapmıştım. Küçükken dediğim altıya veya yediye gidiyorumdur. beş, altı veya yedi. <laughs> Emin değilim. Burada, burada kahve yazıyor. Ve Rainbow Dash. Rüyasında kahve görüyor. Çok tatlı. Bunu annemle boyamıştık hatırlıyorum. Da nereden belli? Şu çiçeğin farklı renklerinden belli. Annem hep böyle yapar. <laughs> Ağlama, ağlama diyor. Bunu da annemle boyadık. Galiba bu boyamaları annem yaptı yazıdaki galiba. Oh, Rainbow Dash, Rainbow Dash'lerim. Çok havalılar. <laughs> Siyahla geçmişim. Buradan itibaren galiba siyahla geçmeye başlıyorum. <laughs> Evet bak bunlar onuncu sınıftan itibaren olabilir. O Rainbow Dash'lerle birlikte. Pandemi zamanı. Oğlum çok güzel lan. Ben buna çok uğraşmıştım. Hatırlıyorum. Ve buna da aşırı uğraşmıştım. Aa, Aa flash geldi arkadaşlar. <laughs> Süper. Kendi kendine geldi bu arada. Bu gemili gemi mi? Zeppelin de bu. Bir tane bölümünde Twilight'ın ailesi var. Dede Pony var. Falan filan. Çok tatlılar. Bunun şeylerinin sulu boyayla yapmıştım damlata damlata. Buraya gelmiş falan. Bunu kap- kaplamıştım bir kağıtla bir şeyle. Buraya da gelmiş ama hoş durmuş. Bunu da bir resimde yazıyordur herhalde. O yüzden öyle yapmışlar.
Bunları hatırlıyorum. Dediğim gibi pandemi zamanıydı ve ben çiziyordum böyle. Hoşuma gidiyordu. Çiz-, çizesim geliyordu ve bizim Instagram hesabımız var arkadaşlar. Ekrana da yazayım alt tire M L P ve ben alt tire diye. Hala duruyor bu arada. Bakabilirsiniz isterseniz ve o zamanlar oraya atmıştım. iki üç like falan alıyordu. Birileri görüyordu ama. Bunu da, hatta bunu da atmıştım. O Zeppelin'deki resmi de atmıştım. Bu niye böyle yarım bilmiyorum. <laughs> Tamamlamaya üşenmişim küçük gelince. Çok tatlı tavşan. Burada <laughs> korona zamanı diye maskeli pony var arkadaşlar. <laughs> Devamını getirememişim. Böyle hasta kötü durumda poniler çizecektim. Öyle hatırlıyorum. Bir tek Pinky olmuş. <laughs> Maskeli Pinky. Evet, burada pony yok. Burada Gumball varmış. Gumball'ı biliyorsunuzdur herhalde. Bu da eski bir çizgi filmdi. Burada Applejack var. Bunu Irmak'ın şey marker boyalarıyla boyamıştık arkadaşlar. <laughs> Şapkası hariç. Kahverengi getirmeyi unutmuştuk. Ha, bir de kırmızıyı. Hmm. Oo, bu çok iyi. Yani şu boyamaya da çok özenmişim. Renk geçişlerine ve bu gerçekten çok iyi. Övme gibi <laughs> olmasın ama. Yani görünüşü güzel arkadaşlar, o anlamda. Uğraşmışım falan. Burada üstünü mor boyamışım. Şey gibi olmuş falan. Neyse, neyse işte. Uzun zamandır renk çizim ya. Aa, Songbird ve benim bunu yeni alışım. Dur hemen getireceğim. Ay. <laughs> Ya tam şarkı koyacaktım önüne.
I know you.
Wow. Ama ne tatlıymış lan, sevmiş işaretine çok dikkat etmemiştim. Evet arkadaşlar, Songbird. Bunun da renk geçişleri bir şeyler bir şeyler yapmışım. Kalsın arkada. <laughs> Neyse, devam edelim. Button Bell. Ay canım, canım Button Bell'im. <laughs> Bunun da yavrusunu, yavru Button Bell'i almıştım yeni. Onu da göstermeyeyim. Ee, ikinci el pony açılımı videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Songbird'ü de orada açmıştım. İzlemediyseniz eğer. Bir iki önceki videom olsa gerek. Ben Button Bell'i neden sevdiğimi bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Yani bilmiyorum, seviyorum. Tatlı geliyor renkleri. Normalde pembe mor da o kadar sevmem. En sevdiğim renk fıstık yeşil ama yani sebepsizce seviyorum. Kahverengi gözleri var falan. Neden sevdiğim belli değil. Aa, bunu da hatırlıyorum arkadaşlar. on birinci sınıftaydı. Ee, sınıf arkadaşımla beraber buluşmuştuk onların evinde ve beraber çizmiştik resmi. O da bunlardan çizmişti ama kendi defterine çizmişti. Oy, Pikachu'lar çok tatlı. <laughs> Bu kitabı yiyor. Devam. Videoyu çok uzattım gibi geldi. Burada Quidamar Crusaders var.
Celestia var. Böyle tek tek çizmişim, neden anlamadım. <laughs> Burada Naruto ile Hinata var arkadaşlar. Naruto'yu sevdiğimi söylemiştim oda turunda. <laughs> Figürleri var iki tane. Oy, burada kedolar var. Kedolarım. Bunu da Y K S'ye çalıştığım zamanlarda çizdiğimi hatırlıyorum. Hatta Irmak'a, Irmak'ın yanına gitmiştim de orada bir tanesini çizmiştim. Hangisini hatırlamıyorum. Flurry Heart'ı da zaten onun e, boyalarıyla boyamıştım. Yine markerlarıyla boyamıştık. Hmm. Bu da aynı şekilde. Oo, Trixie ve Starlight resminin sayfası. Ama bak tarih var. Aa, keşke hepsini tarih atsaymışım. Ee, Mayıs, beş Mayıs iki bin yirmi üçmüş. Aynen. Aynen Y K S senemde. Aa, çok tatlı bu da. Irmak'ın markerlarıyla bayağı uğraşılmış. Tatlış. <laughs> Burada arkadaşlar bu da Y K S senem olduğu için üzgün poniler var. Üzgün karakterler var. Sınav sonucunu görünce ben <laughs> falan. Yok, o kadar kötü gelmedi de. Yani kötü gelmedi. <laughs> Bence iyiydi. Neyse. Yazık. Üzgün poniler. Burada Dazzling'si çizmişim arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde Irmak'ın kalemleriyle boyamıştım. Onlara gittiğimde. O da orada çizim yapıyordu. Oo, burada onun kalemleriyle. <laughs> Irmak'ın kalemlerini ben bitirdim. Ama o kalemlerini bitirmek istiyordu arkadaşlar. Öyle demişti. Bitsinler falan diyordu. Ay, burada bir şey mi var? Aa, bu ilkokulda bizim oratorio yapmıştık. <laughs> iki bin on dört. Marş falan yazıyor. Bunu boş verin. Onun arasına sıkıştırmışım ben. Evet, bu defter bitti arkadaşlar. Renkli çizimlerim bitti. Şimdi kare kalemlere geçeceğim ama onlarda e, tek bir sayfada pony var. Çünkü bu kare kalem defterimde böyle bildiğim, izlediğim bütün çizgi filmleri, filmlerin karakterlerini falan olabildiğince sevdiklerimi falan çizmeye çalışmıştım sırayla. Böyle başlıyor Tülay'ın çizim defteri ve kafadar ayılardan kutup ayısı var. Start bak start. Burada sürekli hepsinin tarihi var bu arada. on Ağustos. Hepsini tarih atıyordum. Burada ayılar var. Yine. Burada biraz şey özenmeden yapmışım böyle. <laughs> Out Attack on Titan animesinden. Bu da çok pek güzel olmamış. Eren ve Mikasa. Örümcek Adam var. Bunları hızlı geçeyim. Tarihler de var. Uğur Böceği'li Karaki de var.
Şimşek McQueen var. Evet. Sevdiklerimle başlamışım. Lightyear ve Toothless Dişsiz. Ejderhanı Nasıl Eğitirsin'den. Bu çok güzel ya. Ben buna da bayıldım. Arkadaşlar benim en sevdiğim animasyon filmi. Zootropolis ikincisini merakla bekliyorum. Sanırım iki bin yirmi altıdaymış. Sevenler varsa yorumlara <laughs> yazabilir. Ne zaman çizmişim? yirmi bir Ağustos'ta. Gumball var. Ah, pony sayfam. Hepsini sığdırmak istemiştim buraya. Böyle tatlış bir sayfa olmuş. Oy yazık. Please don't hurt me. <laughs> Bu şekilde tatlı olmuş baya. Burada Illuminati, Bill Cipher ve <laughs> Esrarengiz Kasaba karakterleri var. Böyle. <laughs> Karlar Ülkesi. Buna da uğraşmıştım. Özellikle Elsa'nın yüzü. İlk yaptığımda aşırı korkunçtu. Zaten biraz zedelenmiş falan. Olabildiğince yapmaya çalışmıştım arkadaşlar. Anna da biraz yaşlı durmuş sanki. <laughs> Çok tatlı. Oo, Pokemon, Ash ve Pikachu. Ben bunu izlemedim ama yine de seviyorum Pikachu'yu. <laughs> Evet. Bu bir anime karakteri. Kaneki şeyden. Tokyo Ghoul diye bir animeydi oradan. Ben bir dönem çok izlemiştim sonra. İzlemişim. Bunun e, animesini izlemedim. Bir arkadaşım e, hatta Kaneki ile bu Lilu, Luluş, Luluş <laughs> ikisini de o atmıştı çizmem için. Ben de çizmiştim. Sonradan bununkini izlemedim, izledim. Tokyo Ghoul'u ama bununkini izlemedim. Code Geass'ti bunun adı da. Öyle duruyor. Bu izlemediğim bir şey yani. Aslında başlamaya çalıştım bir bölüm ama sarmadı arkadaşlar o kadar. Hotel Transylvania. Bu da çok güzeldi ya. Oo, Deniz. Sonic. Sonic'e de bayılıyorum. Son üçüncü filmde de gittim <laughs> arkadaşlar. Evet. Bir arkadaşımla, hatta üniversiteden bir arkadaşımla beraber gittik. Deadpool. Bunu çizdiğim zamanı hatırlıyorum. dört bölüm Doktor House bitirmiştim arkadaşlar. Hekimoğlu'nu biliyorsanız onun uyarlandığı film. O açıyordum. Bir yandan onu izliyorum, bir yandan çiziyorum. Gölgelendirme falan. dört bölüm ne? Bir saat olsa her biri yani. <laughs> dört saat. dört beş saat. Penguenler var. Neşeli Ayaklar diye bir animasyon vardı. Elemental var. Biliyorsunuzdur herhalde. Ice Age Devir var. Bu da bitti ya. Regular Show. Venom. Dınım. Venom. Aa, bu da animeden arkadaşlar. Cyberpunk. Ve ben bunu çok seviyorum. Çok kısa bir anime ve çok tatlış.
<laughs> Arkasına da yazmışım Cyberpunk. Kim Possible ve Ron Unstoppable. Bitman var. Arkadaşlar bunu hatırlıyorum. Arkasına da yazmıştım. Yurda gittiğim, ilk, ilk gittiğim zaman çizmiştim. Bunu yurda ilk geldiğim zamanlarda çizmiştim. Yani, evet. Yani geçen senenin başlarında çizmiştim. Zaten geçen sene de, aynen Ekim. Yani geçen senenin de öncesi oluyor tabii ki, bilmiyorum. Neyse anladınız ya. Baymax. Bunun küçük oyuncağı vardı. Ben de bir pakette mıncıklaya mıncıklaya <laughs> bulmuştum. Dur göstereceğim. Ay şarjda. İmdat. Burada. <laughs> Aa, teknikler yaşıyorum. Devam edelim. Benim flash'ım da kapanmış. Naruto. Bu da yurttayken yazmışım Baymax'e. Naruto. Bunu e, yurttan iki, iki hafta sonra eve geldiğim bir zaman çizmiştim. Bunu hatırlıyorum. Çok seviyorum Naruto'yu. Sonra Bolt var. Bu da çok güzel bir animasyondu. Burada çizip beğenmeyip sayfa atladığım, atlayıp aylar sonra devam ettiğim için tarih böyle. Burada on sekiz Ekim iki bin yirmi üç. Burada otuz Ocak iki bin yirmi dört süper. Açıklamada yapmışım kendime. Çığlık var. Oy. Boynum çıtladı. Çığlığın da hepsini izledim bu arada. Sarıyordu. <laughs> Eğlenceliydi. Arkadaşlar bunu da hatırlıyorum. Bu bir tane birinin TikTok videosuydu. Gerçek olan bir resimdi. Ben oradan bakarak çizdim. Ve bakın TikTok videosundan S S almıştım. Kim bilmiyorum ama umarım gelecekte ben olurum. Ve oldum. Hadi benim kedocuğum. Pofu. Pofu. Uy. Canım benim. Maşallah. Evet öyle. Çok mutluyum. Ariel. Hı-hı, Garfield. Artık çok oldu ya. Hızlı geçeyim. yirmi dakika olacak <laughs> video. Tom ve Jerry var. Burada yarım kalmış bir Jujutsu Kaisen <laughs> sayfası var. Zaten anime de yarım kaldığı için sorun yok. Bilmeyenler için Jujutsu Kaisen diye bir animenin karakterlerinin sayfası. Kakashi. Bu da Naruto'da en sevdiğim ikinci karakterdi. Naruto'dan sonra. Winnie the Pooh. Winnie the Pooh. Bugs Bunny falan filan. Tazmanya canavarı. Canavarı. Aa, ters yüz. Bunun yeni filmi çıktığında çizmiştim. Zaten anksiyete falan var. Kıpta mıpta. Çok tatlış. on dokuz Temmuz. Bu da yarım kalmış bir sayfa ve sonuna geliyoruz. Phineas ve Ferb'i çizecektim. Bütün karakterler perimeri. E, yerleri var ama kendileri yok. Üşenmişim.
Bu son, e, hatta bunu yakın zamanda bitirdim. Bayağıdır yarım duruyordu. Flash. Çünkü arkadaşlar açıkçası artık çizim yapmaya falan üşeniyorum. Daha çok benim bir şeyler boyayasım, edesim geliyor akrilik boyalarla. Bana dönem dönem geliyorlar biliyor musunuz? Bir dönem başka bir şey yapıyorum. Bir dönem başka şeyler yapıyorum. Zaten okula gidince yarım dönem şey yapacağım. Ders falan. Yani pek bu şeylere vaktim olmayacak ama olsun. Bu arkadaşlar çok küçükken böyle ilkokul olabilir, ortaokul başları olabilir. <laughs> Saçma sapan çizimler. Bunları da göstereyim azıcık. <laughs> Bunları karikatür yapmışım. Okur ya da okuyayım. Fluttershy yardım et, çok korkuyorum. Daha önce hiç gök gürültüsünden korkmamıştım. Tipe bak. Ama Rainbow Dash, sen bir Pegasus'sun. Havayı kontrol edebilirsin, öyle mi? <laughs> Öyle miymiş? Evet doğru. Sanırım artık uçabilirim. Ne de olsa takma kanatlarım var. Applejack dur, düşeceksin. Rainbow Dash sen de kalk, Applejack'e yardım et. Evet süpermiş. Manyak Applejack. <laughs> O kadar başım ağrıyor ki bir elbise bile dikemiyorum. Bunu görebiliyorum. Fluttershy'nin elbisesi. Sence sana diktiğim elbise güzel mi Fluttershy sence? Hiç hiç şey yok. Hiç yaratıcı değilmişim. Kelebekler durun, benim kanatlarım var. Kendim de uçabilirim. Kanatların olduğu kelebekler seni bir saat uçurduktan sonra mı aklına geldi Fluttershy? Bilmem. Rainbow Dash söyle şunlara beni bıraksınlar. Fluttershy bir kere hayvanlarla konuşmayı bilen ben değilim, sensin. Burada birazcık yaratıcıymışım. Burada çekil önümden, çarpacağım. Aa, Pinkie bir kere duvar hareket edemez. E, ben de, bunu ben de biliyorum Rainbow. E peki neden duvara çekil önümden? E, salak salak küçüktüler. <laughs> Bu herhalde yirmi üç Nisan'dan falan dolayı falandır. Bu defter bu böyle. Ha bu şey sahnesi Lightning Dust mıydı? Onu uçuyorlardı, bunlar geliyorlardı. Buna paket getiriyordu Pinkie. Şey akadem, akademidelerdi. Wonderbolt bir şeyleri. Onu çizmişim zımbalarla şey yapmışım. Yağmur bir şeyler. Ay burada da var. Bu çok büyük. Ne yapacağız? Şöyle gösterebildiğim kadar. Aa. Arkadaşlar bunu daha küçük olduğum için böyle çizmeyi <laughs> bilmediğim için Pony dergisinin üstüne koymuştum. Yani Pony dergisini alta koyup üstünden çizmiştim. Hatırlıyorum şimdi, yalan olmasın. Bu ne? Kara Pony. Ay yeter. Yoruldum. D J Pony. Galiba bunu da öyle yapmıştım biliyor musunuz? Ya, emin değilim. Şunu falan öyle yapmış olabilirim. Küçük Tülay ne yapsın? Boyamayı bile bilmiyor. Mesela. <laughs> Bu şapkayı kesip yapıştırmışım. Cutie Mark. Aa, burada pony tasarlamışım arkadaşlar. Nasıl? O aralar ben bilgisayardan base çiziyordum. O yüzden böyle tasarlamaya da meraklıymışım o ara. Sanırım devamında ha Celestia varmış. Keçeliyle boyamışım. Kalmadı. Evet arkadaşlar bitirdik. Aslında çok eskiden daha da çok çizdim. Tabii ki de onları saklamıyorum. Saklamamışım. Bu, bu kadarını saklamışım.
Evet arkadaşlar, video zaten yeterince uzun oldu. Videomu izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka istek videolarınız olursa yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada Custom Pony yapımını da çekiyorum. Bundan önce atabilirim belki gerçi. Tamam, artık <laughs> sonra atmam gerekecek. Bunu da çekiyorum. Ee, yani başka videolar isterseniz de yorumlara belirtmeyi unutmayın. Ama daha önce de söylediğim gibi okula gitmeme az kaldı ve belki bir iki stok video yaparım atarım da çok sık bir şeyler çekemeyeceğim. Zaten film pek çekemiyorum. <laughs> Hem üşengeçlikten hem bir şey başka olaylardan, neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Öpüyorum.